Evet <laughs> netlesin bir netlesin netle. Sanki net değil. Bana mı öyle geliyor? Sanki. Neyse arkadaşlar, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Eyvallah. Oh! Ay. Çoğu nefes alamadım bir başta, ondan bir kesildim. Hoş gelmişsiniz arkadaşlar. Sefalar getirmişsiniz. Söz verdiğim üzere işte tekrardan buradayız falan filan. Inter Milan yani anlarsınız. Anlarsınız ya. Anlarsınız hocam. Aleykümselam, aleykümselam, aleykümselam. Hoş gelmişsiniz arkadaşlar. Sefalar getirmişsiniz. Eyvallah, eyvallah. Şimdi arkadaşlar önce bir Clash'a bir bakacağız. Biraz bir Clash'a bakalım. Oyun güncellenmiş. Hatta ben de güncelledim. Tamam. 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 Aa. GeoGuessr nasıl Steam'e geliyor? Parayla mı satacaklar direkt oyunu? Ya da üyelik mi? Niye geliyor Steam'e ya? Arkadaşlar oyun güncellenmiş. Yalnız çok kötü olmuş. Onu söyleyeyim. Yani güncellemeyi ben hiç şu arayüzüne. Ya şu arayüzüne. Ya şu arayüzün haline. Şu arayüzün rezilliğine. Ne bu etkinleştir bak, ordu falan direkt hazır. Hiç beğenmedim açıkçası. Bak ben buradaki barbar görseline bile yadırgamıştım açıkçası. Hiç hoşuma gitmemişti. Çok kötü. Çok kötü bak, asker şeyi falan da. Aynen bak. Bak aynen. Demiştiler bunu da. Doğru da çıktı. Birim göndermek parayla. Ya bir taraftan iyi bir taraftan kötü de hocam ama saçma. Gereksiz. Bedelsiz. Bedelsiz her şeyi atabiliyorum bir de. Bu çok saçma ya. Bari bunu getirmeseydiler. Ne atayım şimdi ben buna? Ne atıyorduk? Neyse büyücü atayım. Bir tane daha büyücü atayım. Bir tane okçu atayım. Bütün parayı bayıldık. Ya para vermekten ya. Getirin normal adam gibi. Adam gibi ya. Kışladan direkt şey yapalım. Takviye makviye değişmemiş. Var mı başka yeni gelen bir şey? Biz bu ay hiçbirimiz klan oyunu yapmadık. Bu da tatsız. Ben de akdelim altı inşaatçı boşta şaka maka. Açıkçası beğenmedim. Bak bunun biraz görüntüsü değişmiş. İnşaatçı kulübesinin görüntüsü aynen değişmiş. 70 seviye olmuş vardı okçu kraliçemde. Yalnız ben beğenmedim yani, doğruya doğru. Doğruya doğru. Ben o ordu kuramadım abi. Bu ne arayüz? Çok kötü arayüz ya. Çok kötü. Çok yadırgadım. Gerçekten bir de bu ya, bu niye bir anda yani süreyi de niye <laughs> elimizden aldınız ya? Süreyi de mi elimizden aldınız? Allah kahretsin böyle işi ya. Ya madem bir şey getirecektinizse kışladan bir şeyle parayla bir şey basabilseydik ya. Bu ne oyun, hakikaten kusacağım harbi ya. Bu sefer benden kusacağım engincik. Bu sefer ben de kusacağım. Çok kötü. İnşaat tarafına değişen bu arada hiçbir şey yok. Ha belediye 11 gelmiş mi bilmiyoruz. Ben daha basmadım arkadaşlar. Basmayı da düşünmüyorum. Kalsın bir bakalım. Silahları milahları basmaya başladım. Sonrası Allah kerim. Sonrası Allah kerim.
Yadırgadım. Bak mesela burada askerler gözükmüyor bak. Ya da ordum mu boş? Ordum boş da ben basıp çıkmıştım. Oğlum Sinsi Goblin'de basamıyoruz. Gerçi süre yok ya. Bir bas, bir deneyeyim gerçekten. Nereden oluyor babacım? Hocam ordu nasıl basacağız? Allah aşkına ordu nasıl basacağız? Bunu atar mısın çöpe? Heh tamam. Çok kötü. Bak anında çıkıyor. Ya bir tane jel vardı, onu kullanıyorduk, o güzel de bu bana çocukça geldi ya. Hiç beğenmedim. Gerçekten bir yerden sonra herhalde Clash'ı bırakmak <laughs> gerekiyor. Hiç beğenmedim. Madem kendi klan kalemize de parayla bir şey alabilseydik değil mi? Değil mi? Ben süreyle ben de memnundum. Süre işine ben de çok memnundum. Bir saldır bir yalandan. Buralarda bir şeyler değişmiş mi ne bileyim, animasyonudur, cardıdır, curdudur. Bir yüklen babacım. Yüklen. Dümenden dalacağım. Dümenden dalacağım. Belediyeyi yıkarım ama. Acımam hocam. Oynamayalı o kadar çok oldu ki. İnanılmaz çok oldu. Öyle böyle değil. Şu olur ya bence. Bence şu olur. Tutar. Ya ufak nokta. Yani beğenmedim arkadaşlar. Dürüst konuşacağım. Açık konuşacağım. Beğenmedim. Hoş olmamış. Götünüze sokarsın kardeşim. Çok affedersiniz. Küfür anlamında değil arkadaşlar. Olayı yanlış yerlere çekmeyin. Olayı provoke etmeyin. Ya beğenmedim. Zorlanma. Beğenmedim. Vallahi de billahi de beğenmedim. Hiç hoş olmamış. Sokarsınız kardeşim artık yani böyle oyunu. Çok affedersiniz ama. Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Tam şu an savaşsal değişen bir şey yok. Tamam siz de haklısınız <laughs> arkadaşlar. Ama bu cehennem yıkılaydı ya. Neyse dalın. Saldırın. Dümenden daldık ama madem girelim. Dümenden dalsak da bir girelim ya. Şu cehennem bizim orduyu telef edecek gibi bir hissiyat da yok değil bu arada. Belki var. Yo, yo, bak bak tokmakçı oldu. Davul patlak değil ama tokmağın değmediği yer yok maşallah. Yani değil mi? Değil mi? Bir tane mod sıra salsana 5 katı isli yaparlar. Public modlar indirilebilir. Clash'ta mı? Clash'ta public mod nasıl olacak ya? O nasıl olacak? Ya öyle karışmasınlar ya. Yani oyuna çalışan bir şeyi değiştirmesinler. Yeterli mod falan da korumasak doğru. Bu arada bak kraliçeyi korumuşum ha. Şaka maka. Madafaka. Ya tamam daha çok savaşabileceğiz. Bak kupada bayağı düşmüş. 17 kupa aynı belediyeden.
Aynı ligden. Belediye değil de aynı ligden 17 kupa. Hiç beğenmedim açıkçası. Tema aynen aynen oyun şey etkilenmeyecek olabilir. Tema aynen kendinize. Yani para kazanmak için ne bileyim tema getirin, etkinlik getirin ama oyun işleyişine karışmayın ya. Hiç beğenmedim. Hiç beğenmedim. Bak bekleyiş sona erdi, birlik eğitimi kaldırıldı. Clash'ta bu yeni dönemle ilgili ünvan gerek aynen götünüze sokarsınız kardeşim yani. Gerçekten hiç beğenmedim. Bak, birlik eğitim kafama göre basacağım. Yani madem her şeyi getirdiler. Ulan bir klan kalesini kendi doldurmayı mı neydi? Herkese işte sığdırabildiler. Öyle bir söz vardı işte arkadaşlar. Öyle bir söz vardı. Dükkan mükkanda bir şeyler diye. Ya bu arada duvar parasız olmuş. İlk duvar. O da tadımı kaçıran yegane şeylerden birisi. Yani ben bari bir iki inşaatçımı da şey yapayım. Doldurayım ya, yazık arkadaşlar. Bir de ben bu ay bilet aldım. PES aldım utanmadan. Abi %80 süre kısaltması. Bu güzel. Bu olabilir. Bu olabilir. Bu olabilir. Başka var mı ödüllerde böyle ekstrem bir şeyler? Yok hocam. Sonra bu savaş kitaplarını falanları filanları taşa çevireceğim. Taş taş arkadaşlar. Taş taş. %80 o zaman 2 dakika aynen. Bir diktatörden bir atayım. O da varsa yok ki şey ya diktatörde. Neyse. Neyse biraz bir şey kasayım. Ne deniyor ona? Anladınız siz dostlar işte daha. Bir iki kahraman da beklemiyor bu arada. Aynen. Kahraman da beklemiyor meler. Bir iki inşaatçıyı basak. O zaman FIFA vs aynen FIFA geçebiliriz. FIFA geçebiliriz. FIFA olabilir. Bir iki inşaatçımı çalıştırayım mı? Bir iki inşaatçı biraz bir ganimet toplayayım. Benim bu ay bir de ne beni kesti biliyor musun bu oyundan? Gittim salak gibi lig yükselmeye çok kafaya taktım lig yükselme işini. Ve olmadı arkadaşlar. Lig yükselmek için bu kadar uğraşmayacaktım. Goblinlerle bir de yapıyordum. Ondan dolayı çok bir yerden sonra ganimet kasamayınca da çok ufak tefek ganimet için çok anladınız siz. Gerekince ben de herhalde koptum orada ya. Harbiden kopmuşum. Kopmuşuz hocam. Dünyanın sonuna doğmuşuz ya da ölmüşüz de haberimiz yok. İyi demekler derler ben de hakkında. Bundan büyük bir yalan yok arkadaşlar. İnşallah girmez. Yani X yayının görmesi hoş olmadı. Burnuma kötü kokular geldi. Sen bir öl ya. Öl ya.
Tamam. Hocam okçu kraliçeyi maalesef kurtaramayacağız. Leventçim ülke bitti. Bak oraya git diyordu. Allah kahretsin, o da oraya gitti. Kötü oldu bu. Kötü oldu. Neyse ganimet ya. Babacım ganimet. Babacım ganimet, yapacak bir şey yok. Yapacak bir şey yok. O zaman orduyu şöyle gönderiyorum hocam. Attım gitti. Atam tutam ben seni çamura bulayam ben seni, tamam. Tamam hocam. Alın ganimeti, yurda geri dönünüz. Yurda geri dönünüz. 3 tane şeyim olduğunu biliyorum arkadaşlar. Üzerime gelmeyin. Allah kahretsin. Yani tadım ama kaçtı yani. Bu saçma güncellemeye. Yalan konuşmayacağım. Hiç hoş olmadı yani. Bu arada elektroyla da dalınıyormuş ha. Hakikaten elektroyla dalınıyormuş. Yani düzgün dalsam alırdım burayı. Bunları da alırdım öyle. Paldır küldür daldım biraz. Paldır küldür daldım hocam. Yalan yok. Hatta alırlar ya. Alır alır. Şuralarda mayınlar yoksa boşluk var ama. Yok tamam alır burayı. Beğenmedik hocam, hiç hoşumuza gitmedi. Hiç bizlik bir şey değil. Hiç bizlik bir şey değil. Burada iyi ganimet geldi. İki savaştan iyi topladık. 900 bin de burada. Son dakika Tayland Ali kötü dağıtmış arkadaşlar. Teyitli bir bilgi. Teyitli bilgi. Herkes bundan sonra dikkat mi etsin? Ondan işte arkadaşlar, anladınız siz. Siz anladınız. Bas şunu, buna hep niyet ediyordum. 14'e basayım. Tamam, bir büyücü kulesini daha fulllemiş bulunmaktayız. Bir büyü fullenmeyen bir bu kaldı zaten. Büyücü kulesi de bir şey olmaz. Bir tane büyücü kulesi de eksik kalsın. Eksik de 11 seviye ha. Hani öyle 6-7 de değil, 11 seviye. Başka bir şey de yok arkadaşlar galiba. Bu kadardı. Şefin yolculuğu 18 falan belediye gelmedi. Yani bu kadar, bu kadar. Buraya kadarmış. İnşaatçılar da basayım. Yapacak bir şey yok. Bir videonun daha arkadaşlar burada sonuna geldik. Videoyu beğendiyseniz de beğenin. Abone değilseniz de abone olun işte. Bir şeyler yapın yani. Aşağıda sosyal medyalarımız falan da var. Bir sonraki videoda ya da bir sonraki yayında görüşmek üzere. Dikkat edin. Kimseye karışmayın. Allah'a emanet. Göte mukayyet ve bay bay arkadaşlar. Görüşürüz. Kimseye karışmayınız. Hiçbiri. Süper ejder falan açık olması lazım yine aynen. Aynen. Üf 45.000. Öf! Of 90. Ya çok bir şey değil. İksir zaten kullanmıyoruz da. Yine de saçma yani, böyle süre beklemeden. Kolaylaştı yani. Oyun çok kolaylaştı. Gereksiz kolaylaştı. Ve gittikçe daha da kolaylaştırıyorlar. Gittikçe daha da kolaylaştırıyorlar.
Bunu artık burayı fulllemişiz. Burayı daha da fulllemişiz. İnanılmaz fulllemişiz. Neyse bas. Eşek mi? Eşek kulakları gevşek olabilir bu arada. Pek mümkün. Pek mümkün.